Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tekrardan rekabetçi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an saat gecenin ikisi, yani gece üç desek daha mantıklı olur bence. Gece üçte çok güzel bir rekabetçi maçı videosu ile karşınızdayım. Biliyorsunuz size söz verdim, günlük video atacağım dedim. O yüzden çabalıyoruz ya, her gün video atabilmek için. Neyse beyler, bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açıp tüm yapan ve bunu bana yaptığına dair Instagram'dan S S atan iki kişiye pin vereceğim. İki videoda bir pin çekilişlerini açıklıyorum, lütfen katılmayı unutmayın. Hoppa, adamımız şu an ele alacak mı? Mermi bitti kanka, dikkat et. Hadi be, çok iyi. Arkadaşlar ısınmadan giriyorum ben videolara, bildiğiniz gibi ilk elin günah olmaz kardeş ve benim en sevdiğim harita gelmiş. Ya ben bu maçı çevireceğim arkadaşlar, siz rahat olun, bu maç bende. Baba. Bu maç bizde kardeşlerim. Sizleri çok seviyorum. Artık çok güzel videolarıyla karşınızda olacağım. Bu arada Zula yayınlarıma kimler gelecek? Yakında Zula canlı yayınları başlıyor. Ona da ölmem, ölmezsin be ahmet suçatı.
Bir kişi kaldı.
Şunu da vuralım. Buraya kadar izleyen herkes yoruma bir rekabet yazsın. Rekabet yazan herkese kalp atacağım ve bu arada bir sorum daha var. Zula canlı yayınlarıma kim gelecek? Bir hafta içinde Zula canlı yayınlara başlayacağım arkadaşlar. E, Hepin yayın, çekiliş yayınları olacak. Beraber Zula oynayacağız. Kimler gelecek bir yorumlara yazsın bakalım. Her gün rekabet videoları, Zula videoları falan derken. Hoppa kanka, sen ne yaptın öyle? Sen bir ölsene. Gene benim. Hoppa, sen benim taktiğimi mi çalacaksın? Sen de ölür müsün kardeşim benim be? Ya ben bir şey diyeyim mi? Oynuyorum arkadaşlar ya. Teşekkür ederim sizlere, oynuyorum. Sen neredesin? Gördüm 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 gördüm. Ölürsün benim. Ah! Ya ben vuracaktım onu ya. Gece üçte takımı taşıdım ya. Abi ya. dört dörde bir. Abi şu üstten çıkacağım, gene killer bende bak. Gene killer bende. Şuradan çıkan olursa vuracağım. Kanka senle beraber çıkıyoruz ama sen ölürsün ben vururum. Hoppa, şu bir. Şu bir. Şu iki. Abi ne ballıyım ya, Allah beni seviyor. Ah be, onu da vurabilirdim ya. üç vs iki hayalet orada yok kankam. Hadi bakalım, el bizde ya. Çok güzel kaybettik. Çok iyi. Bu vuruşun üstüne bir soğuk su gider. Hava çok sıcak arkadaşlar. altıya iki, hadi bakalım. İlerliyoruz güzelce. Arkadaşlar bu arada pingim de iyi yani, güzelce ilerliyoruz bakalım. Şuraya atalım, otopark geçen ölsün be. Otopark yok, şansımıza küselim. Hiçbir zaman olmadı zaten. Abi siz oynamasını bilmiyorsunuz kardeşlerim. Oo güzel.
Çok iyi lider katili. Ahmet Suçatı yapar. Bak şimdi smoke atacağım. Patlarsa adam oradadır. Smoke ölecek, gördünüz mü? Diğeri de buradan çıkacak. Lan bu bizim adam.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Smoke attı. Bak şimdi. Hop. Aha. Çok iyi. Abi bombayı ben çözeyim. Lan ben çözeyim lan. Ben çözeyim lan. Lütfen ben çözeyim lan. Lütfen. Lütfen lan. Lütfen lan. Kardeşim hakkımı yedin ya. Ama olsun abi, dokuza iki şu an takımı taşıyorum. Gece üçte e-sporcu oldum, takımı taşıdım ya. Hakikaten bir şey diyemiyorum şu an ya. Abi adamların karşısında da rank belirsiz. Bak attım bombayı, bir, iki, üç. Öl kardeşim. Gelen varsa çat diye ölür ama ölmedi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok bizim için. Ben bu eli alacağım gene. Siz beni biliyorsunuz arkadaşlar. El bende. O da çok sıcak oldu. Şu bir. Ah be, arkamdaki beni vurdu ya. El bende. Neyse bu ele de verdik. Bir şey olmaz, alacağız ama bu maç bizde ya. Siz sıkıntı etmeyin. Bu maç bende, ne yapacağım? Taktiki. Sıkıntı yok. ona üç ben taşıyorum takımı. Abi bak gelsin diyorum. Bak buraya gelsinler. Savaşalım bir karla. Gel kardeşim, bizim adam mahvetti. Kar team mahvetti şu an. Aha bak gördüm. Abi onu da vuramadıysam ben daha bu el açılamadık ya. Benim rushlamam lazım. Arkadaşlar sniper'ı bıraktım ya. Sniper düğün salonunda fazla iyi oynayamıyorum ben. Ben favelada genellikle iyi oynuyorum. Oha onu da... Abi şurada bug mu var? Ah be, canı çok az ya kankam, canı çok az vallahi. Çok az canı ya. Vurursun lan. El aldık be. Adamsınız ki. Hadi bakalım. on iki kill'le devam ediyoruz taşımaya. Çok iyi ya. Abi çok güzel şu an var ya, çok mutluyum. Şu an cidden ahmet suçatı budur diyorum ya. Şu bir. Abi takım yargı dağıttı. Gel bakalım.
Hani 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 nerede nerede nerede? Lan arabadaymış ya. Çok iyisiniz takım. Bu şekilde devam. Alırım bir M dördü, gösteririm gücümü. Oo, rushlama tarafı bizde. Ben bir karalarım burada, tamam mı? Karalar ota, otaya inerim. Otadan da vururum adamları. Bu kadar basit. Bu kadar söyleyeceklerim bu kadar aslında. Gel. Gel team, gel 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 gel. İn aşağı, in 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 in. Hop. Ahmet Suçatı yapma. Şu bir kardeşim. Gösterir misin? Ben sana doğru gelirim. Ah be, tam önüme düşmüş. Onu da vursam çok güzel olurdu. Abi ya. Tamam, adam ele aldı. Garanti aldı. Tamam aldık ya. Bu kadar basit ya. Adam oynuyor abi ya. Sıkıntı yok, aldık. Adam oynuyor, helal olsun. on beş altı daha ben ne yapayım? Adam görsem adam vuracağım. Adam da görmüyorum. Abi bu, bu var ya, bu maç zor geçti ama alacağım ya. Ben bunlara bir taktik yapacağım var ya. Bunların gel geliyor ya, bunlar saldırıyor ama ben saldıracağım en alttan. Siz gördüğünüz gibi. Ahmet Suçatı bunlar da yap yapmıyor diyeceksiniz artık yani. Şuradan ve maçın bir sonunu getirsin dediğim vuruş buydu. Yani arkadaşlar bu kadar basit. Gel bak Mesleiner gel. Benim kilimi almışsın, gel buraya. O adamı bana sal. Sen böl bakalım. Hoppa kardeşim, evli evine köylü köyüne. Hadi naç, o liderlik koltuğu benim. Tamam mı? O liderlik koltuğu benim. Alamazsın onu. Benim. Bak şimdi çıkacağım, tekrar vuracağım.
Abi vuramadım bu sefer ya. Çok iyi. Liderliği kaptıracağız herhalde. Mesleğiner hiç adam vurmaz inşallah. Mesleğiner'ı alın. Mesleğiner hiç adam vurmasın. Lan arkandan yiyeceksin lan. Lan öldün lan. Abi ne deagle kapışıyorsun kardeşim. Adam beni... Helal be. Takım helal. Benim birinci olmamı sağladınız. Siz adamsınız. Arkadaşlar on dokuza sekiz gittik ve dört asist. Onları da alsam yirmi üç kille birinci. Hala birinci benim. Tebrikler ahmet suçatı. on dokuz kill. Düğün salonu. Zula oyunu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Şu kasayı da açalım bakalım. Hoppa. iki yüz elli bin X P. iki yüz elli bin X P. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlaka abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.